Neşe Hanım, pompa yok mu? Hı? Yok mu? Ben nasıl şişireyim bu kadar balonu? Benim ciğerim sönmez mi? Ben insan değil miyim yani?
Son derece güçlü bir nefesim var Deniz.
Gerçekten ciğerim söndü burada ya.
Öyle hemen pes etmek yok.
Ama herkesi sıkıştırdık. Mutlaka içlerinden biri yalan söylüyor.
Hayır. Sadece aklımıza ilk gelenleri sıkıştırdık.
O zaman sırada aklımıza gelmeyenler var.
Aynen. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi.
Neşe Hanım, şu buton ne işe yarıyor?
Sakın ona basma Deniz. O partinin sonundaki sürpriz.
Ne oluyor ki basınca?
Adı üstünde sürpriz. İkimizin fikri. The Ortaks. Hadi sana kolay gelsin.
Ha bu arada e, butonu ve kabloları toparlarsan çok iyi olur çıkmadan.
Tabii tabii. Ya ne olur dikkat edin, ciğerim söndü ya. Ne olur Neşe Hanım patlatmayın.
Bu ne?
Heh.
Hüzün. Hüzün ne demektir biliyor musun? Dolu getirdiğim bardağı aynen böyle hiç ellenmeden geri dolu almak. Onun da bir canı var ya. İstiyor ki insan onu bir sarsın, sarmalasın, arada bir içsin. Sen bunu bir düşün. Aha. Gözlüğüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Bana ne derlerse desinler.